Değerli hayat. Peygamber Efendimiz buyuruyor: İnsanların en hayırlısı, ömrü uzun, ameli de güzel olan kimsedir. İnsanların en şerlisi de ömrü uzun, ameli kötü olan kimsedir. Merhum Ömer Nasuhi Bilmen, rahmetullahi aleyh, bu hadisi şerifi açıklarken şöyle demiştir: Uzun yaşayıp da hayatının günlerini ibadetlere ve hasenatlara sarf etmiş kimseler tebrik edilmeye layıktır. Bunun aksine hareket eden kimseler de bedbaht kimseler sayılmaya layıktır. Malumdur ki biz ne kadar yaşarsak yaşayalım elbette ölüm gelecek, başka bir ileme gideceğiz ve orada dünyadaki amellerimizin mükafat ve cezalarını göreceğiz. İnsan dünyada hayatını boş yere veya çirkin amellerle zayi etmemelidir. Bu hususta Allah Teala çok fazla kerimdir, cömerttir. Kulların kötü bir ameline bir misli ceza vereceği halde, bir güzel amel karşılığında on misli sevap verecektir. Kim bir iyilik yaparsa, ona on katı vardır. Kim de bir kötülük yaparsa, o da sadece o kötülüğün misliyle cezalandırılır ve onlara zulmedilmez. En'am, yüz altmış, ayet-i kerimesi bunu müjdelemektedir.